Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Bugünkü durağımız Güngören'de bulunan Hacı Bereket kasabındayız. Yanımızda işletme sahiplerimiz Seyfullah Bey ve Mehmet Bey burada. Seyfullah Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizlerdeyiz. Mehmet Bey, sizler de merhaba, nasılsınız?
Allah razı olsun. Merhaba. Siz iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Bizlerdeyiz efendim. Ee, efendim şimdi Hacı Bereket'le alakalı biraz bir röportaj gerçekleştireceğiz. Vermiş olduğumuz hizmetlerden biraz bahsedebilir miyiz acaba?
Hizmetlerimiz et ve tavuk ürünleriyle ilgili.
Hı hı.
Ee, bunlar günlük tüketilecek şekilde e, hazırlanıyor ve günlük olarak da temin ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu kuruluşu e, tasarlamamız, programımıza kaydetmemiz uzun bir süreçti.
Hı hı. Evet.
Halkımıza daha iyi hizmet verebilmek ve bilinçlendirmek amacıyla daha değişik bir e, program takip etmekteyiz.
Çok güzel efendim. Peki biraz e, ürünlerimizden bahsedeceğiz. Bu konuyla alakalı Mehmet Bey'den yorum almak istiyorum. Buyurun Mehmet Bey.
Ürünlerimiz günlük geliyor.
Hı hı.
Ee, genelde Balıkesir ve Kırşehir yöresinden etleri temin ediyoruz.
Hı hı.
Ee, beyaz et olarak da erpiliç kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, müşterilerimizin hani soğuk zincirini kırmadan etleri evlerine kadar ulaştırıyoruz.
Evet, ayrıca zaten soğuk odamız da mevcut.
Tabii tabii tabii.
Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Etler geldiği gibi zaten direkt soğuk odaya giriyor. Orada dinlendiriliyor. Oradan sonra standlarda yerini alıyor.
Aynen.
Peki çalışma saatlerimiz nasıldır Mehmet Bey?
Ee, çalışma saatlerimiz sabah yedi buçuk, akşam dokuz buçuk.
Hı hı. Peki bir de kuryemiz var mı acaba?
Kuryemiz de var.
Nereleri kapsıyor?
Ee, doksan kilometre çapında e, her tarafa ürün gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız hani uzak mesafelere e, şeyi kurtaracak, bütçeyi kurtaracak kadar yani
Biraz karşılıklı olması gerekiyor dediğiniz gibi, tabii ki siz de haklısınız. Ürünlerle alakalı biraz röportaj yaparsak, e, nereden geliyor ürünler? İtalya'da menşei, yurt içi?
İthal yok. E, genelde Kırşehir ve Balıkesir.
Kırşehir ve Balıkesir'den geliyor etlerimiz. Peki et ve tavuk alırken özellikle nelere dikkat etmeliyiz?
E, şimdi bir kere üstündeki tarihe dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Tavuklarda özellikle yeşermişse veya ağır bir kokusu varsa onları kesinlikle tüketmemeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dondurulmuş ürünleri tüketmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, taze alıp kendileri dondururlarsa tavuğu herhangi bir sıkıntı olmaz ki onu da bir seferde tüketmeliler.
Peki şimdilik diyorlar ki bize bu soslu kanat mesela. Soslu kanadı önermiyorlar. Kasaplarda satış şu an yok gibi bir şey. Evde yapın diyorlar. Ben çok severim mesela kasaplarda satılan soslu kanatı. Bununla alakalı bir yorumun var mıdır?
Şimdi özellikle e, kasap sektöründe şöyle bir şey var.
Elinde kalan tavuğu e, kokusu belli olmasın.
Hı hı.
O şeyi kapatmak için soslarlar, tezgaha koyarlar.
Hı hı.
Bunu müşterinin gözünün önünde yapabilmek daha iyidir. E, çünkü kimisi o tavuğu yıkayıp soslamak ister, kimisi direkt soslamak ister ama en azından taze olduğunu müşterinin bilmesi daha iyidir.
Evet. Hı hı. Evet. Peki efendim, ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü. Son olarak e, Seyfullah Bey, bir şey söylemek ister misiniz kapanışımızda?
Şimdi şöyle, e, Hacı Bereket'in varoluşu yedi kuşaktan beridir var. Yedi kuşaktan, yani babamın dedesinin dedesinden gelme bir şey.
Maşallah.
Yedinci kuşak benim. Ee, Allah kısmet ederse benim çocuklar da kasap, onlar da daha ileriye götürmek istiyorlar.
İnşallah sekiz dokuz.
Bi- bilemem yani bilemem.
O şekilde devam edecek gibi gözüküyor Seyfullah Bey.
Önemli olan halka hizmet değil mi?
Kesinlikle.
Ee, bizim amacımız başta da belirttiğim gibi temiz, sağlıklı hijyen açısından ve güven ortamı içinde halka hizmet etmek ve bunları daha ekonomik şekilde e, sunmak.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Evet, peki çok teşekkür ediyorum Seyfullah Bey.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyiciler, güvenin ve hijyenin tek adresi olan